Ya saçını milkshake'imden çıkarabilir misin?
Onu yerden al.
Ben sürüyorum.
Çocuk, bu ne zaman duracak ki?
O kiminle konuşuyor? Kardeşiyle mi? Hadi ama.
Tim, bu ne zaman bitecek? Lütfen, hayır. Hayır. Bu seni bir içki almaktan ne zaman alıkoydu ki?
Şok edici bir dava ve şok edici bir duruşma. Bir kadın eski kocasıyla ilişki yaşadığı ve evliliklerini mahvettiği için bir sosyal medya yıldızına dava açtı. Ve her eyalette geçerli olmasa da Kuzey Karolina aslında insanların bunun için dava açmasına izin veriyor. Ve bu çevrimiçi fenomenin kendini savunduğu ve ona dava açan kadını sorguladığı duruşmada neler olduğunu duyana kadar bekleyin. Bu büyük bir kararla sonuçlanan yoğun bir hesaplaşmaydı. Law and Crime tarafından sunulan Sidebar'a hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Bu hikayeyi görünce Sidebar'da ele almamız gerektiğini düşündüm. Çünkü burada sözleşme ihlali, kasıtlı zarar, duygusal sıkıntı, saldırı ve darp gibi davalara bakıyoruz. Şunu söyleyeyim, şu anda oldukça eminim ki daha önce böyle bir davayı hiç ele almadık. Burada çok popüler bir TikTok yıldızı var ve bir kadın tarafından dava ediliyor. Kadın, TikTok yıldızının kocasını ondan çaldığını iddia ediyor ve inanın ya da inanmayın, hukukta bunun için gerçekten özel bir dava türü var. Yani bu yüzden dava açabiliyorsunuz. Bunu hukuk fakültesindeyken hatırlıyorum. O günden beri düşünmemiştim. Bu hikayeyi duyunca tekrar aklıma geldi. Birkaç eyalet bunu kabul ediyor. Buna duygusal yabancılaşma deniyor. Ayrıca burada da suç teşkil eden ilişki, yani zina için dava açabilirsiniz. Eşinizle cinsel ilişkiye giren birine dava açabilirsiniz. Şimdi bunu konuşacağız. Bu gerçek bir şey. Bu olayın yaşandığı Kuzey Karolina eyaletinde gerçekten var olan bir durum. Yani iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayında Akira Montague viral TikTok yıldızı Brene Kennard'a karşı üç buçuk milyon dolarlık bir dava açtı. Instagram'da iki yüz yetmiş dört binden fazla, TikTok'ta ise yaklaşık üç milyon takipçisi var. Hayatını anlatıyor, benimle hazırlan videoları, ürün incelemeleri ve makyaj dersleri gibi içerikler paylaşıyor.
Merhaba TikTok. TikTok mağazasından aldıklarımı göstermek istiyorum. İlk olarak bu nemlendirici tint. Fondöten kullanmak istemiyorsanız bu harika. Daha önce kullandıysanız ya da markayı duydunuzsa bana bildirin.
Ve bazen kocası Tim ile birlikte görünüyor.
Merhaba arkadaşlar.
Naber dostum? Alo?
Buradayız.
Naber?
Benim Brenna.
Benim Tim.
Ve şimdi Brene ve Tim, Akira'nın hukuki hedefinde kendilerini buldular. Akira, sevgi yitimi adı verilen bir durum için dava açtı. Ve temelde bu şu anlama geliyor. Senin evliliğimin bitmesinden sorumlu olduğunu iddia ediyorum. Kuzey Karolina'da, ki bu sadece birkaç eyaletin tanıdığı bir şey, bir evlilikte iki kişi arasında gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk olduğunu kanıtlaman gerekiyor.
Üçüncü bir kişinin o evliliğe kasıtlı olarak müdahale ettiğine dair açık bir kanıt vardı. Sevginin, evliliğin ve bağlılığın yok edildiği, yani sevginin yabancılaştırıldığı kanıtlanmalıydı. Bunu kanıtlamak kolay mı? Bu tür bir davada kanıtlamak kolay mı? Ve şu anda neden bundan bahsettiğimizi biliyor musun? Dava yeni olduğu için nasıl sonuçlandığına dair yeni bir karar aldık. Ayrıca Brene bu davada kendini temsil etti. Eylül ayındaki davaya geçmeden önce belirtmem gerekir. Brene, Akira'nın kendisine çevrimiçi tacizle suçlaması ve resmi şikayette bulunmasının ardından siber takipçilikle suçlandı. Bir başvuruda bulunarak şu ifadeyi kullandı: Kennard sürekli olarak adımı anıyor, ayrıca adımı paylaşıyor ve özel hayatımla ve devam eden davalarımla ilgili soruları yanıtlıyor. Ayrıca Akira'nın Brene'ye karşı aldığı uzaklaştırma kararını Brene'nin ihlal ettiğine dair bir iddia da vardı. O sırada Brene iki bin beş yüz dolarlık kefaletle serbest bırakılmıştı. Ancak aralarındaki husumetten bahsederken Akira'nın Brene'ye karşı davasını açmasından sadece birkaç gün önce Akira hakkında bir tutuklama emri çıkarıldığını da belirtmek gerekir. İddiaya göre Akira, Brene'yi tehdit ederek "Seni öldüreceğim ve seni döveceğim, nerede kaldığını biliyorum" demiş. Tutuklama emrine göre savcılar Akira'nın ceza davasında yargılanmasını on iki ay denetimsiz denetimli serbestlik karşılığında erteledi. Öfke kontrolü derslerini tamamlamalı ve Brene ile iletişim kurmamalıydı. Kötü kötü, biliyorum. O yüzden aile hukuku ve boşanma konusunda uzman bir avukatı yayına alayım. Randy Kessler, Randy, zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Hiçbir sevgi yoksunluğu davası ile ilgilendin mi? Bir suç teşkil eden ilişki davası mı? Yani bu yaygın mı? Biliyorum, sadece birkaç eyalette var. Hiç buna benzer bir davayla ilgilendin mi?
Dolaylı olarak ilgilendik. Bu sadece beş ya da altı eyalette var. Ee, çoğunlukla Georgia'da çalışıyorum. Orada bu yok ama jüriyle davalarımız var. Çoğu zaman müvekkillerim, o kadın kocamın beni terk etmesine sebep oldu, onu mahkemeye getirmek istiyorum diyor. Georgia ve çoğu eyalette o kadına dava açılamaz. Ancak eşe dava açabilir, bunu sen yaptın diyebilir. Onları tanık olarak çağırıp hayatlarını zorlaştırabilirsiniz. Kısa cevap ise hayır. Çok nadiren, aslında hiçbir eyalette bu yok. beş ya da altı. Kuzey Karolina bize yakın olduğu için birçok müvekkilimiz oraya taşınırsam ne olur diye soruyor. Bunu sonradan yapamazsınız. Bu konu hakkında çok düşünüp konuştuk ve bu soruyu sıkça alıyoruz.
Gördüğüm kadarıyla bu tür yasalar erkeklerin kadınları hala bir mülk olarak gördüğü dönemlerde çıkmış. Bu tür şeylerin ülke genelinde görülmemesinin bir sebebi var.
Bu iddiaları kanıtlamak ne kadar zor? Sevgi ve yakınlığın yabancılaştırılmasında gerçek bir sevgi olduğunu ve üçüncü bir tarafın kasıtlı müdahalesini kanıtlamanız gerekir. Sanırım suç teşkil eden konuşma da buna dahil. Kanıtlamanız gereken bir ilişki olduğu ve evlilikte gerçekten cinsel ilişki yaşandığıdır. Bunu kanıtlamak zor mu? Kanıtlamak için ne yapıyorsunuz? Nasıl kanıt sunuyorsunuz? Bu davalarda hangi kanıtlar kullanılıyor?
Yani bir sürü kanıt var. Bir saniyeliğine ara vereceğim. Başta bahsettiğiniz kusura dayalı boşanmadan evrildik. Bu eski yasalarda boşanmak için bir neden ve aldatma kanıtı gerekiyordu. Artık çoğu eyalette sadece boşanmak isteyerek boşanabiliyorsunuz. Bu da uzlaşmayı zorlaştırıyor. Boşanmak istiyorum ama suçu başkasına atmak istiyorum. İlk sorunuza da bu yüzden değindim. Bu tür davaları kanıtlamak ne kadar zor sizce? Zor. İki tane olduğundan bahsettiniz değil mi? Biri duygusal yabancılaşma, diğeri ise suç teşkil eden ilişki. Bildiğim kadarıyla suç teşkil eden ilişki tam sorumluluk davası olarak geçiyor. Bunu kanıtlarsanız sorumluluk doğuyor. Eşle aldatan kişi eşin evli olduğunu bilmese bile. Bu başlı başına ilginç bir durum. Diğeri, daha büyük olanı, aslında asıl üzerinde durdukları duygusal yabancılaşma davası şu. Kocam beni terk etti çünkü o kadın kocamı beni terk etmeye ikna etti. Çoğu insan kocan seni terk etti çünkü senden hoşlanmıyordu ya da başka birine gitti çünkü ilişkiniz bitmişti der. Bu yüzden zor. Eşiniz sanki kendi isteğiyle hareket etmemiş gibi başkasını suçlamak gerçekten çok zor değil mi? Ama onların yapması gereken de bu. Diğer kişinin evliliği bildiğini ve evliliğin geçerli olduğunu kanıtlamaları gerekir. Hala devam etme ihtimali var. Evlilik mükemmel olmasa da biraz romantizm olmalı ve bunun boşanmaya yol açtığını göstermeliler.
Ve bu davada üzerinde durmak istediğim önemli bir faktör, çünkü duruşmada ortaya çıkanları duyduğunuzda görüş ayrılığı var. Peki, öncelikle tüm bunlar nasıl ortaya çıktı? Şöyle ki, Akira şikayetinde Brene ve Tim'in bu sosyal medya videolarını, bu içerikleri birlikte yapmaya başladıklarını, Tim hala Akira ile evliyken başladıklarını iddia ediyor. Mesela yemek videoları gibi ve Akira'nın bunların hiçbirinden haberi olmadığı ya da hiçbirine onay vermediği iddia ediliyor. Hatta Brene'nin Tim ve Akira'nın birlikte sahip olduğu çocukların fotoğraflarını paylaştığını bile iddia ediyor. Ayrıca Brene'nin Tim'le ilişkisini internette açıkça gösterdiğini iddia ediyor. Bu ilişkiyi ikisinin birlikte olduğu bir videodan iki bin yirmi dört Ocak'ta öğrendiğini belirtiyor. Ama davada ilişkinin ve evliliğin farklı versiyonları var. Bu hukuken çok önemli hale geliyor. Bu arada davada Brene ve Tim'in lisede çıktıkları, Brene'nin eski kocasının onların iki bin yirmi üç Aralık'ta tekrar görüşmeye çalıştıklarını ve iki bin yirmi dört Ocak'ta kendi evinde samimi olduklarını duyduğuna dair ifade verdiği ortaya çıktı. Ve şikayet ayrıca Akira ile Brene'nin bir zamanlar arkadaş olduklarını iddia ediyor.
Brene'nin Akira'dan Tim ve evlilikleri hakkında öğrendiği bilgileri Tim'i baştan çıkarmak için kullandığı iddia ediliyor. Şimdi tüm bunlara girmeden önce, tamam mı Randy? Öncelikle tazminat ve cezai zararlar için dava ettiği üç buçuk milyon dolar. Dava ve yaşananlardan tekrar bahsedeceğiz ama tazminat ve cezai zararlar üç buçuk milyon dolar. Bu rakamı nasıl değerlendiriyor ve nasıl kanıtlıyorsunuz?
Orada çok şey var ve aklımı çalıştırdın. Söylediğin her şeyi dinliyordum Jesse ve konuşuyordum, biliyorsun, düşünmeye başladım. Biliyor musun, tecavüz kötü bir örnek. Savunma rıza olabilir. Biri sana rıza gösterdi mi ve bunu biliyor muydu? Avukat olarak aklımda bu savunmalar var. Ama bana sorduğun sayı, o sayıya nasıl ulaşıyorsun bilmiyorum. Ve biliyorsun avukatların her zaman düşündüğü bir şey de tahsil edilebilirliktir. Biliyor musun? Eğer tahsil edemeyeceksen dava açmak çok işe yarar mı? Ve burada ilginç olan şey şu ki bu tür davalarda çoğu müvekkil, çoğu davacı sayıdan çok prensibe önem veriyor, değil mi? Bu kadının boşanmama sebep olduğunu kanıtlamak istiyorlar. Kötü bir eş değilim, yanlışım yok. Bu dışarıdan gelen kişi yüzünden sanırım üç milyon ya da üç buçuk milyon ne talep ediyorsa konu bununla ilgili. Daha çok dünyanın bilmesini istiyorum. O kadar kötü ki milyonlarca dolar değerinde. Yani başka nasıl ölçersin bilmiyorum. üç buçuk milyon. İlişkim üç buçuk milyon dolar mı değerindeydi? İlişkim belki yüz milyon dolar değerindeydi ya da belki on dolar değerindeydi. Sadece bilmiyorum.
Ama acı ve ıstırap da var değil mi? Yaşadıkların.
Evet ama biliyorsun bu tipik bir acı ve ıstırap davası. Bir kol kaybı ya da bacak kırılmasının değeri nedir gibi şeyler var. Bunun değeri nedir? Hasarlı bir böbrek, ömrü ne kadar kısalttığını ve buna bağlı tıbbi masrafları kanıtlamanın yolları bulunabilir. Tıbbi masrafları üçle çarpıp acı ve ıstırabı bulursun. Burada gerçek bir sayı ya da matematik yok. Mesele tamamen seni ne kadar kötü hissettirdiğiyle ilgili. Ve bir avukatın bakış açısından bu tamamen ciddiyet testi. Bir jüri karşısına çıkıp bayanlar ve baylar bu zararın karşılığı şu kadar olmalı diyebilirim ve eğer yüz milyon dolar dersem güleceklerdir. Eğer yüz bin dersem beni ciddiye almayacaklar. Yani üç buçuk milyon kulağa mantıklı geliyor, anlıyor musun?
Tazminat cezasından bahsediyorsun, değil mi? Sanığı aşırı kötü davranışlarından dolayı cezalandırmak için. Böyle bir durumda kocanı çaldıklarını ve aldattıklarını iddia ediyorsan, jüri veya hakimin sana destek olup olmayacağını merak ediyorsun. Bu davanın az önce gerçekleştiğinden ve Durham İlçe Adliyesi'nde yeni sonuçlandığından bahsettim ve bunun nasıl sonuçlandığını konuşacağız. Ama önce Randy, Brene Kennard kendisini temsil ediyor ya da ediyordu. Buna şaşırdın mı? Ve tek bir sebep, ilk düşündüğüm şey şu oldu. Bak, eğer sosyal medyada bu kadar takipçi kazandıracak şekilde iletişim kurabiliyorsa, bu belki de jüriyi kendi tarafına çekmek için faydalı bir yetenek, değil mi? Onu birçok kişinin takip etmesinin nedeni kişiliği ve konuşma tarzıydı. Bunun faydalı olup olmadığını merak ediyorum ve belki de kendini savunmasının onun için o kadar da kötü bir fikir olmadığını düşünüyorum. Sen de ben de biliyoruz ki bir avukatın seni temsil etmesi çok daha avantajlı.
O meşhur söz var ya, kendini temsil edenin müvekkili aptaldır.
Çünkü objektif olamazsın. Jüriyi gerçekten okuyamazsın. Her zaman tanıklık edebilirdi. Özellikle doğrudan sorguda tanıklık ederdi. Ama bu cesaret işi. Bütün jüriyi ikna edebilecek kadar akıllı olduğumu söyleyecek kadar yürek işi. Belki de aklında bu vardır. Çok takipçisi olduğu için insanlar onu seviyor ve hayran. Belki de bu yüzden böyle olacağını düşünüyor. Çoğu insanın ve avukatın sahip olmadığı, benim de hala çözmeye çalıştığım tek beceri jüri seçimi değil mi? Jüri seçimi, çünkü jürinin aklından geçenleri konuşuyorsun. Bu jüri üyelerinin geçmişini bilmiyorsun. Ya biri taraflardan biriyle empati kuruyorsa, ya aldatılan eş ya da evliliği bozan sevgili onlarsa, bu davayı kimin karara bağlayacağını anlamalısın. Avukat olmayanlar için bu beceri öğrenmesi zordur.
Evet, haklısınız. Karara geçmeden önce birkaç nokta belirtmek istiyorum. Şimdi bahsettiğim gibi sevgi yitimi davasını kanıtlamak için evlilikte gerçek samimi bir aşk olduğunu göstermeniz gerekiyor. Yani Akira kürsüye çıkıp kendisiyle Tim arasında aşk olduğunu ifade ediyor. Tim'in her gün aşk mektubu yazdığını ve uygun dövmeleri olduğunu belirtiyor. İlişkinin Tim'in bittiğini iddia ettiği tarihten çok sonra da devam ettiğini ve ikisinin düzenli olarak cinsel ilişkiye girdiğini söylüyor. Mahkemede çocuklarının bu olaylar yüzünden iki ebeveynini de kaybettiği için üzgün olduğunu söyledi. Ayrıca çocukların davranışsal değişiklikler yaşadığını ve terapi için beklediğini belirtti. Annesi Akira ve Tim'in ayrılmaz olduğunu alıntı yaparak söyledi. Mahkemede sunulan bazı mesajlarda Tim'in Akira için sürpriz bir doğum günü partisi planladığı ortaya çıktı. Ama sonra Tim'in tarafından bakıyorsun, tamam mı? Ve tamamen farklı. Bu arada Tim'i arayan kişi Brene'ydi. Yine kendisini temsil ediyordu. Tim ise onların derin bir aşkla bağlı olmaktan çok adeta oda arkadaşı gibi olduklarını düşünüyordu. Hatta Akira'ya hiç aşık olmadığını, ona ucuz bir nişan yüzüğü aldığını, evlenme teklif ederken diz çökmediğini, aslında tuhaf bir yaşam düzeninde olduklarını, Tim'in ailesinin evinde kalabilmek için evlenmek zorunda kaldıklarını bile söylüyordu. O aşk notlarını asla kendisinin yazmadığına dair ifade verdi, hatta şöyle dedi: "El ele tuttuğumuz bir zamanı bile hatırlayamıyorum." Ayrıca sürekli kavga ettiklerine de ifade verdi. İlişkinin bitiş zamanı konusunda farklı görüşler olduğunu, birinin iki bin yirmi birde ayrıldıklarını, Akira'nın annesinin ise hala birlikteler dediğini belirtti. Şimdi Randy, bu önemli bir konu. Yani evlilikte gerçekten sevgi ve bağlılık olup olmadığını kanıtlamaya çalışıyorlar. Ama merak ediyorsun, iki tarafta ifade veriyor, ifadeleri taraflı mı?
Belki de avukat olmalısın. Çünkü bu stratejiyi kullanmalısın. Evliliğin geçerli olmadığını kanıtlamalısın. Zaten gerçek bir evlilik değildi. O durumda bir şeyi bitirmedin çünkü ortada bitirilecek bir şey yoktu. Evlilik de gerçek değildi. Onun sorunu bunun ceza davası olmaması. Yani tüm on iki jüri üyesini ikna etmesi gerekmiyor. Yapman gereken tek şey uzlaşmalı bir karar almak. Bazıları evet, bazıları hayır diyecek ve jüri şöyle diyebilir: Bence üç adam, bence sıfır. Ve ortada bir yerde uzlaşırlar. Böyle bir şey bazen olur. Yani
Şimdi hikayenin henüz bahsetmediğimiz başka bir kısmı daha var. Tamam, yani Brene görünüşe göre Aralık iki bin yirmi üçten beri Akira ve Tim ile kalıyordu. Bu Akira'nın istemediği bir şeydi. Brene, Akira'nın rahatsızlığından habersiz olduğunu söylese de Akira'nın büyük annesi aslında Brene ile yüzleştiğini belirtti. Ondan evden ayrılmasını istedi. Brene'nin ise Akira, büyükannenle ilgilenmelisin dediğini söylüyor. Çünkü yaşlı bir kadına el kaldırmakta bir sakınca görmüyorum. Bu ve Kennard, evet, tekrar söylüyorum. Bu büyükannenin ifadesine göre ve görünüşe göre Tim de ikisi arasında sözlü bir tartışma yaşandığını doğruladı. Bu onun ifade verdiği zamandı. Ayrıca büyükanne Brene ile gerçekten tartışmaya başladıklarını belirtti. Tim bunu reddetti. Delillerden bahsederken bunu da belirtmeliyim. Görünüşe göre jüriye gösterilen bir görüntü vardı. Brene'nin Tim evliyken Akira ile birlikteyken bir banyoda Tim'in üzerinde twerk yaptığı bir görüntü. Brene o görüntülerde sadece sarhoş olduğunu ifade etti. Brene'nin çarşafların arasında iyice dağıtıyorum dedikten sonra hamilelik testi aldığı başka bir videosu daha vardı. Brene'nin görünüşe göre ona çok rahatsızlık veriyorum dediği başka bir video daha vardı. Yani görünüşe göre Akira hakkında. Söylendiğine göre yasal sorunlarından bahsettiği ve Tim'in buna değdiğini söylediği bir Snapchat hikayesi sunulmuş. Randy, sence bu durum davayı nasıl etkiler?
vay be, tamam. Yani konuştuğumuz tüm yasalar, kanıtlaman gerekenler ve jüri seçimi var. Ama gerçekten benim deneyimime göre jüri davalarında işin özü sempatiklik değil mi? Bir hikaye anlatmak istersin ve jürinin senin tarafını sevmesini istersin. Sonra da senin tarafına nasıl yardımcı olabiliriz diye düşünmelerini sağlamak istersin. Bu jüriyi yabancılaştırırsa, jüri bir tarafı sever veya sevmezse yasayı kendi görüşlerine göre esnetmeye daha yatkın olur. Zarar tazminatı için yardım ederler ya da sanığı savunup tazminat verilmemesini isterler. Ama bunlar hoşlanılmayacak gerçekler. Bunlar insanların gerçekten mi normal olamaz mıydın, boşanmalarını bekleyemez miydin, büyükanneden elini çekemez miydin demesine yol açan, insanı etkileyen şeyler. Jüri üyelerinden biri benzer bir deneyim yaşamış olabilir ve bu da onda bu kişiden hoşlanmıyorum, bu taraftan olacağım düşüncesini tetikleyebilir.
Hukuki olarak onun evliliğe kasıtlı müdahale ettiğini göstermeye çalışıyorlar değil mi?
Şimdi Brene'nin karşı argümanı ise bu davada sosyal medyadaki ünü yüzünden hedef alındığıydı. Evliliğin bitmesinin sebebinin kendisi olmadığını Brene jüriye kapanış konuşmasında şöyle söyledi. Bu yıllardır dağılmakta olan bir evlilikti ve bu Randy'nin en başta söylediğine geri dönüyor. Yani hey, bunun sebebi ben değilim diye kanıtlamaya çalışmak. Tim onu sevmiyordu, ayrılacaktı, aralarında sorunlar vardı, biliyorsun, sebep ben değilim. Şimdi asıl büyük olaylar mahkemede Brene'nin Akira'yı kürsüde sorguladığı zaman yaşanmış gibi görünüyor. Ve görünüşe göre gerçekten çok gerginleşmiş, tamam mı? Mesela Brene, Akira'ya düşük yapmasıyla ilgili sorular sorduğunda ve Brene görünüşe göre buna karşılık olarak mahkemede "Bu senin için acı verici olmalı, değil mi?" demiş. The News and Observer'a göre galeridekiler nefesini tutmuş, bazı jüri üyeleri ise Brene'nin Akira'ya bunu söylemesine şokla bakmış. Akira'nın iddiaya göre cevabı şöyle: "Senin çocukların yok, bunu bilmezsin." Bu noktada hakim müdahale etmek zorunda kalmış. Hakim Timothy Wilson müdahale edip Brene'ye şöyle demiş: "Sempati göstermene gerek yok." Akira'ya da yorum yapmasına gerek olmadığını söyledi. Başka bir noktada Brene Akira'ya okulda zorlandığı için onu suçladığını sordu, değil mi? İddia şuydu: "Bak, yaptıkların hayatımı mahvetti." Akira şöyle cevap verdi: "Evimde davetsiz misafiri kabul ettiğim için sorumluluğu üstleniyorum." Randy, bu, yani biliyorsun, aralarında açıkça bir husumet var. Davalının davacıyı bizzat sorgulaması, aralarındaki husumet düşünüldüğünde oldukça garip ve alışılmadık. Bunu nasıl yorumladın?
Tam televizyonluk değil mi? Biliyor musun kim kimi sorgulayacak denince güvenliğin arttığını düşünüyorum. Biliyor musun kim soru soracak tahmin et. Yani bu, bu neredeyse biliyorsun bu. Bu dramatik bir örnek ama tecavüzcünün mağdura soru sormasına benziyor değil mi? Evliliği bozmakla suçlanan kişinin bütün bu durumun mağduruna soru sorması gibi bir şey. Bu gerçekten korkunç bir durum. Eminim muhtemelen söylemedikleri şeyleri düşünüyorlardı. Ona bir şey denmedi. Güvenliğin arttığına eminim. Bu olay davanın en dikkat çekici anıydı. Ve eğer bir davayı izlemeye gidecekseniz ve böyle bir şey görecekseniz görmek isteyeceğiniz an budur. Bu zirve noktasıdır. Tabii bir de karar anı var değil mi?
Ve birazdan karara geleceğiz. Ama burada küçük bir not. Güvenlikten bahsettin. Tim, duruşma sırasında mahkeme salonunun dışında tutuklandı. Evet, mahkeme binasında gizli dokuz milimetre tabanca taşımakla suçlandı. Aslında iki bin beş yüz dolarlık kefaletle serbest bırakıldı. Bu hikayede küçük bir yan not. Her neyse, tamam, şimdi karardan bahsedelim. Yani bildirildiğine göre yaklaşık iki saatlik bir müzakereden sonra jüri kararı açıkladı ve kimin tarafını tuttuklarını biliyor musunuz?
Akira, evet, Brene'nin evliliği bozduğuna karar verdiler. Ve tazminat konusuna gelince The News and Observer'a göre yargıç Brene'nin duygusal yabancılaştırma için bir buçuk milyon ve yasa dışı ilişki için de iki yüz elli bin dolar ödemesine hükmetti. Randy, dava üç buçuk milyon dolarlık tazminat içindi. Yine de bu rakamı düşündüğünde oldukça yüklü bir ödeme. Önce bu rakamla başlayalım, sonra da jürinin neden Brene'yi sorumlu bulduğunu düşündüğünü sorayım. Önce rakamla başlayalım. Bu rakam hakkında ne düşünüyorsun?
Her şeyden önce bu inanılmaz bir şey değil mi? bir milyon doların üzerindeki herhangi bir miktar. Bunda sihirli bir şey var. Her avukat hukuk fakültesinden çıkıp bir milyon dolarlık bir karar aldım diyebiliyorsa bu zaferdir değil mi? Neredeyse her durumda toplu dava hariç. Bence olan şu, jüri deneyimlerime dayanarak ve jüriyi yoklayıp ne yaptıklarını sorduğumda genelde birkaç aşırı görüşlü olurdu. Biri hiçbir şey vermeyelim çünkü bu ödüllendirilmez, bu para değil aile meselesi derdi.
Burada ise bence bu arada sadece sanırım burada tazminatı belirleyen hakimdi. Evet.
O durumda hakim muhtemelen kafasında bir şeyler düşünüyordu. Yani biliyorsun tamamen hiçbir şey mi yoksa ortada bir şey mi? Bence biliyorsun bir rakam belirlerken sempatiklik devreye giriyor değil mi? Yani bu gerçekten hayal gücünün bir ürünü olan bir rakam. O rakamın gerçek somut bir temeli yok. Aklında şöyle olmalı, tamam yaptıklarını beğenmedim ama öyle değildi. Daha kötüsünü gördüm, onu da beğenmedim ama bu daha kötü. Bu bir uzlaşma kararı ancak telafi edilmesi gereken bir duruma işaret ediyor ve rakam oldukça büyük. Sanki sadece kimin kazandığına ben karar veriyor olsaydım davacı açık ara kazanmış gibi görünüyor.
Peki bu nedir? Jüri, Brene'nin, Tam'ın ve Tim'in hikayelerine inanmadı. Başka bir deyişle sanki şunu söylüyorlar, hukukta bundan bahsediyoruz ama onların bu ilişkiyi yaşaması olmasaydı, onların bir araya gelmesi olmasaydı, Akira ve Tim arasındaki evlilik devam ederdi. Yani onların sonucu bu mu? Sence jüri neden Brene'nin yalan söylediğini düşündü?
Bence bu doğal. Evlilik sonsuza kadar sürmek zorunda değil. Yasanın unsurlarına baktılar. Biliyor musun böyle bir ilişki oldu mu, evliliğe karıştı mı? Evlilik hala sürdürülebilir miydi, zararlar nelerdi? Evliliğin devam edeceğini ama bu nedenle bittiğini söylediler. Başka bir nedenle de bitebilirdi ya da başka bir ilişki veya başka bir sevgili olabilirdi ama bu belirli sevgili sevginin bitmesine neden oldu. Tarafları birbirlerinden uzaklaştırdı. Yasanın geçerli olduğunu belirleyip uygulayarak davacının lehine karar verdiler.
Ayrıca Akira'nın avukatı olan Robinetta Jones'un yerel W A L News kanalına şunları söylediğini de belirteyim. Kocasını ve çocuklarının babasını kaybettikten sonra nihayet adalet buldu. Gerçekten çok sıra dışı bir dava. Bunu yine hukuki açıdan ele almak istedim.
Bu çok üzücü bir vaka, çok duygu ve kötü his var. Ayrıca çocuklar da dahil. Ama evet, bu en hafif tabirle tam bir destan oldu. Randy Kessler, zaman ayırdığınız için minnettarım.
Benim için bir zevkti.
Sidebar'da aktaracaklarımız bu kadar. Katıldığınız için teşekkürler. Lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify veya diğer platformlarda abone olmayı unutmayın. X ya da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber, bir sonraki sefere görüşmek üzere.